Hadi abi gelin beni takip edin. Geldik valla. <laughs>
İki saattir yürütüyorsun bizi Sakar.
Abi Allah Allah. Meloş abla ilk defa geliyor. Merak etmiştir belki.
Aa, hiç merak etmedim.
Vallahi var ya taş yok mu Meloş?
Niye?
Taş yok mu? Şunun kafasına vurayım.
Dur dur.
Bacaklarım ağrıdı yürümekten ya.
Ama çok beğeneceğiniz var ya, çok güzel bir yer. Gel gel.
Oha.
Aha geldik valla.
Burası nere lan?
Tamamdır geldik. Hadi bakalım. Burası abi büyük golemlerin köyü.
Bizi içeri alırlar mı Sakar?
Abi valla almazlarsa bir fikrim daha var, onu becermeye çalışacağım.
Hadi hadi gidelim ya.
Dur bakalım bir gidelim, bizi alacaklar mı? Allah'ım inşallah alırlar bizi.
Yavaş gelin, ayaklarım vardı ben. Hani yorulmuştunuz siz.
Sakar bir de bir şey söyleyeceğim. Bir dahakine böyle uzak yerlere götüreceğin at ayarla. At at.
Atmayalım. Abla nasıl ayaklayalım ya?
He.
Atlar bana tekme atıyor.
<laughs>
Heh, geldik. Asfalt yapmaya başlamışlar Allah'tan. Bakın bakın.
Golemlere bak. Korkuyorum ha ben.
Şuna bak, bizim şehirden daha iyi yolları var ha.
Merhabalar. Merhabalar. Golem abiler merhaba merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ee, merhaba abi, hoş bulduk. Ee, acaba içeriye girebilir miyiz? Ziyarete geldik.
Ha, hayır giremezsiniz. Sadece Mahmutlar girebilir.
Var mı?
Al işte ben sana dedim lan. Bizi içeri almazlar dedim lan ben sana.
Dur bir sakin ol, dur dur dur.
Boş yere getirdin bizi.
Ee, ne yapmamız lazım?
Mahmut'a dönüşmeniz lazım.
Dur dönüşmemiz lazım.
Ya Mahmutlara niye dönüşüyoruz?
Ya Mahmut bizi tanıyor tanıyor.
Ee, dur bekle, ayarlayacağım ayarlayacağım. Ben şu Mahmut'u arayayım. Gel abi sana iş çıktı.
Ne oluyor gene ya?
Mahmut'u arayacağım, diyeceğim ki dönüşüm makinesi şeyi var, onda eşyaları var. Onu, onu alacaksın geleceksin sen, tamam mı köye gidip?
Oha Sakar bütün işi bana yaptırıyorsun ya. Bana bak, içeriden güzel bir şey çıkarsa ben, ilk ben alacağım ona göre.
Tamam. Şöyle arayalım bakalım. Hop arıyorum. Çalıyor. Aha açtı telefonu. Alo Mahmut.
Hani ne oldu Sakar'la?
La biz Mahmut şeye geldik. Golemlerin köyüne geldik de bizi içeriye almıyorlar. Mahmut'a dönüşmen lazım diyorlar.
Hani tamam la tamam bekle ne yapayım şimdi ben?
Dönüşüm makinesini ayarla, abiş geliyor. Ona ver sandığı gönder, tamam.
Hani tamam tamam.
Hadi kapat telefonu hadi. Abiş al şu telefonu.
Ver telefonu.
Heh.
Konum attı mı?
Attı sana konumu. Hadi git.
Ben gidiyorum.
Tamam hadi git gel. Ay abla vallahi bir iki saat bekleyeceğiz. Şurada oturak biraz dinlenek biz de ya. Of.
Ya vallahi uyuyacağım ben.
Uyu valla uyu. Neyse arkadaşlar abiş geri geldiğinde hemen devam ediyoruz. Of ya bu abiş nerede kaldı Meloş abla? Meloş abla.
Allah. Ya ne vuruyorsun Sakar ya?
Abiş geliyor.
Geliyor mu? Hani nerede?
Gel gel abiş gel gel.
Hani ya?
Aha.
Ee, ne kadar ağır lan bu. Yoruldum ya.
Aha gördüm.
Heh, bırak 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 bırak.
Heh, getirdim Mahmut'un eşyalarını.
Tamamdır. Heh, hadi gelin beni takip edin. Şunu şuraya kuralım. Hemen arkadaşlar şöyle gidelim. Hemen şu makineyi yapmam lazım. Daha sonra bakalım arkadaşlar. Golem köyünde neler var? Şimdi ilk önce kim dönüşmek istiyor?
Ben değil.
Ben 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 ben.
Tamam o zaman. Hızlıca şöyle yapalım. Abi sen şu bilgisayara kur. Al bunu. Ne Al bunu bir yere bilgisayara kur, ona bağlayacağız.
Tamam.
Tamam. Etrafı temizle sen de Meleş abla. Çimenleri temizle, ben de şu makineyi yapmaya başlayayım. Şöyle arkadaşlar. Tamam.
Temizliyorum.
E, makine nasıl?
Makineyi kurdum.
He, tamam abi, tamam tamam. Şöyle arkadaşlar bunu yaptık. Güzel. Daha sonra camlarla bunun etrafını arkadaşlar çeviriyoruz. Hop şöyle. Öğren abi sen de, öğren öğren. Bunları öğrenmesi lazım senin vallahi. Yaptık. Abi bir kapı yapabilir misin?
Kapı mı? Dur bekle, ağaç kırayım bir tane.
Tamam. Ben de arkadaşlar şu şalteri buraya katıyoruz. Daha sonra hemen bunlar da böyle katıyorum. Hop güzel. Tamamdır. Meleş abla al bunları. Bak bunlara bilgisayara doğru bağla. Şuraya doğru bağlayacaksın bak şöyle. Buraya gelecek. Buraya çıkacak. Daha sonra e, burada bıraksan yeterli.
Tamam.
Getir abla. Getir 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 getir. Hop oradan değil abla. Dur dur. Şu yandan getir, şuraya getireceğim. Buraya tam buraya.
Kapıyı ayarladım.
Tamamdır. Güzel tamam abla. Şimdi diğerini koy abla. Dur. Onu bana ver, onu ben hallederim. Onu ver. Tamam. Tamam arkadaşlar. Bunu da şöyle katalım. Hop. Hemen şunu da şöyle. Bunu da böyle. Bunu da böyle. Bunu da böyle. Daha sonra şöyle yaptık arkadaşlar. Tamamdır. Sonunda arkadaşlar makineyi yapmayı başardım. Abi içeriye geçin, ben kodları yazacağım şimdi.
Tamam ilk ben giriyorum.
Tamam gir. Meleş abla şalteri, şalteri çek, dediğimde çek.
Kapıyı ört.
Tamam da ben korkuyorum ya bir şey olursa.
Ya ben biliyorum, sen rahat ol. Heh, yazıyorum şöyle kodları.
E,
Mahmut sıfır bir iki üç.
Düzgün yaz ha. Bebeğe falan dönüştürme beni.
Dönüşmem dönüşmem. Mahmut sıfır bir iki üç dört üç iki bir dört beş. Tamam hop bastım. Tamamdır. Meleş abla şalteri indir.
İndirdim.
Hayır.
Heh, bakalım dönecek mi arkadaşlar, bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi bakalım. Aha, abi Mahmut oldu.
Ana be Mahmut. Lan Mahmut öldüm be.
Hadi hadi bir saat süremiz var.
<laughs>
Bir saat süremiz var. Fazla zamanımız yok.
Ne gülüyorsun ya, çok mu komik?
Ay eli de yok vurduğunu anlamıyorum.
Dur.
<chuckles>
Meleş abla geç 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 geç. Sonunda ben olacağım.
Ya hayır.
Tamam. Şalteri yukarı çekelim. Abi çektiğini çekersen.
Hazırım Sakar.
Böyle Mahmut sıfır bir iki üç dört. Mahmut bir iki üç dört. Çek şalteri.
Çekeyim.
Hoppala. Tamam arkadaşlar, bakalım bakalım olmuş mu? Hadi bakalım bakalım arkadaşlar. Aha, Meleş abla da Mahmut oldu. Tamamdır.
Gel aşkım gel gel.
Şimdi sıra bende. Abi sana kodları söylüyorum. Mahmut sıfır bir iki üç. Mahmut bir iki üç dört. Tamam.
Tamam tamam geç içeri aşkım, şalteri indir dedim de indir ha.
Tamam tamam.
Şalteri yukarı çek. Yukarı çek şalteri. Tamam.
Mahmut bir iki üç dört beş. Senin farklı versiyon ol.
<chuckles>
Şalteri indirin, şalteri indirin.
İndirdim.
İndiriyorum.
Heh.
<gasps>
Tamam. Ne oldu, ne oldu? Ne oldu?
<laughs> Şu tipine bak.
<chuckles>
Bakalım bir. <laughs> Arkadaşlar sonunda Mahmut'a dönüştük.
Hı hı.
Şimdi Golem köyüne arkadaşlar girebiliriz. Hadi bakalım gidiyoruz abi. Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız hazırız.
Hadi bakalım arkadaşlar. Büyük büyük evler var. Acaba içlerinde neler var? Vallahi var ya.
Sakar hediye de götürüyorum.
Köylü gibi yürü.
Yok yok yapma.
Köylü gibi yürü.
Yapma yapma.
Niye ya, koyun götüreyim işte.
Köylü gibi yürüyün.
Gelin gelin. Heh, merhabalar. Hadi Mahmutlar merhaba koyunlar.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çocuklar kapıyı açın.
Merhabalar merhabalar. Biz geldik biz geldik. Hoş bulduk hoş bulduk. Ana vallahi kapı açıldı. Tamam yani görüşürüz Mahmutlar. Neyse şu kapıyı da kapatalım.
Gelin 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 gelin.
Hop kapıyı kapatalım. Heh, tamamdır.
Oy bu nasıl köy lan?
Alo. Fakir var lan.
Mahmutlara bak.
Ana. Selamun aleyküm.
Merhabalar merhabalar. Herkes burada mı? Bu ne lan? Ha? Meloş abla mobilyacı var.
Aha.
Hani nerede? Aha burada.
Aha.
Bura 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 bura.
Çık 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 çık.
<laughs> Gel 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 gel.
Oo, selam.
Ana hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim. Ay siz yeni Mahmut dersiniz galiba.
Ben Mahmut yedi yüz elli üç.
He,
Ben Mahmut bin dört yüz elli üç.
ben de Mahmudiye.
Hani hoş geldiniz Mahmut Hanım, hoş geldiniz bin dört yüz elli üç. Ana valla ne istersiniz de her şeyimiz var, her modelimiz var.
Bu koltuk kaç para?
Ana.
Hani abi o koltuk ne kadar biliyor musun? Toplamda abi o koltuğun fiyatı on altı T L.
on altı lira mı? Beleş lan.
Eee abi beleşmiş lan burada harbiden. Alsak mı?
Koltuğu alayım.
Dur onu alma alma satılıyor zaten.
Ana.
Tamam, geri yerine koyuyorum.
Koy abi koy. Tamamdır, biz bir koltuk alalım. Dur ben size para vermeyi unuttum. Al al Meloş abla vermiştim de. Sana vermeyi unuttum. Abi sen gitsin sen.
Ben beyaz aldım.
Buyurun buyurun, zıplıyorum.
Heh al abi şu al para.
Aha.
Beyaz aldım.
Ben de ne alayım? Mavi aldım ben de.
Ben de yeşil aldım.
Tamam yeterli bu kadar. Hadi gelin dışarıya çıkalım. Arkadaşlar ne güzel bir köye geldik lan, ne güzel. Ama bizim kalacak yere ihtiyacımız var.
Otel lazım bize. Şu karşısı otele benziyor.
Aha abi şu yukarıda otel var.
Ana.
Ana, buralar nere lan?
Gel gel bak şuralara bakın, şuralara bakın.
Bakayım.
Neredesiniz?
Yukarısına bakın ev.
Ana harbiden neymiş lan yukarısı? Nereden gidiyoruz buraya ya? Yan taraftan gidiyoruz.
Aha buradan gidiyoruz. Merhaba, kimse var mı? Oo.
Bakayım.
Aa, her şey var la burada.
Oo.
Mikrodalga fırın bile var. Bunu eve götüreceğim.
Bu ne oğlum? Aha televizyon da var abi, televizyon var.
Bakayım.
Oha. Geçemedim.
Ana.
Burada bu var. Burada ne var? Tuvalet var.
Buraya bak ya.
Başka ne var?
<laughs>
Burada başka bir şey yok abi. Gel yan tarafına bakalım.
Gelmeyin, tuvalete gelmeyin.
Allah korusun ben o tuvaletten bir çıkayım arkadaşlar. Neyse devam edelim bakalım. Burada başka ne varmış? Aa, Domino's Pizza var. Domino's Pizza.
Nerede la?
Vallahi burada Domino's Pizza buldum bak.
Oha, Domino's pizza. Hadi hadi gidip bir, bir tane pizza yiyelim.
Aha. Merhabalar.
Hoş geldiniz köylüler, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Ne istersiniz? Elimizde her bizde var.
Bir tane kola, bir tane sucuklu pizza.
Oha. Abi pahalıymış. otuz iki lira.
Olsun, paramız var.
Neyse al bir tane ben de alayım. Bir tane Havalena pizza aldım. Bir tane kola aldım. Bir tane su aldım ben. Bu bana yeter abi. Şöyle. Hop.
Ben kolamla pizzamı koydum.
Oturmayın, oturmayın, oturmayın. Heh, tamam.
Tamam ya, Mahmutlar oturmuyordu, unuttum.
Allah. Lan yine de pizza yeme. Pizza yeme.
Ben de yiyeceğim.
Ben ben.
Aa, yedik diye.
Pizza yedi ya.
Ağla ağla ağla.
Alayım mı sana? Ağlama Mahmut. Gel buraya.
Ben var, ben var.
Oo, koşun koşun, burada market var.
Ben.
Market mi?
Ne marketi lan?
Aha.
Aa patates var.
Aha komşu.
Tanesi beş lira diyor. Yumurta çok pahalı.
Abi komşu bakkal.
Komşu bakkal market işte Sakar aynı şey.
Komşu bakkal mı olur ya? Neyse gidip bakalım ne satıyorlar. Tavuk satıyorlar. Yumurta, e, elma, patates, patates. on lira. Çok pahalı.
Yumurta da pahalı.
Kurabiye niye bu kadar pahalı ya?
Ana yeni üretiyor.
Evet. Oğlum aynı yüzüm patates.
Almam ki, çok para istiyorsun. Hadi görüşürüz. İnşallah batarsınız.
İnşallah batarsınız lan. Şöyle.
Aşkım. Ben kayboldum.
Aha.
Arkana bak, arkana bak.
Burger King. Burger King var.
Kayboldum.
Nereye şöyle buradayız?
Kayboldum.
Buradayız, zıplıyoruz bak, zıplıyoruz.
Bu musun? O ne ara giydiniz la?
Ha buradayız. Bak bak buradayız.
Ha. Ay korktum bir an kayboldum diye.
Heh.
Vurma bana.
Dur. Şimdi.
Sakar ne vuruyorsun yengene ya?
Sen vuruyorsun sen. Sen vurmayın.
La vurmayın.
Aa, nerede kırarım.
Kim kime vuruyor belli değil.
McDonald's yiyeceğim ben.
Aha bunlar harbiden McDonald's.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar. Merhaba merhabalar. Ee, biz bir McDonald's alacaktık.
Hangi boy istersiniz? Büyük boy, küçük boy, küçük boy, her şey var.
Küçücük boy.
Ben bunu yiyeceğim.
Bakalım ne satıyor şöyle. Aa küçük boy.
Bacon aldım ben. Bir tane de kola. Aa, burada kola daha ucuzmuş la. Dolandırıldık bir şeyde, pizzacıda.
Harbiden ya sekiz liraymış. Neyse bir tane daha kola aldım ben. Ama bu sefer McDonald's'ın kolasını aldım.
Güzelmiş.
Ben yedim.
Oh.
Ben doydum.
Kolamı da içtim.
Ben doymadım durun ya. Gel. Allah güzel güzel tamam.
Oha lan, internet kafe var burada.
Hani la?
Nerede gel kapı var?
Vallahi ben internet kafeye gidiyorum, hadi görüşürüz.
<laughs> Dur.
Ben de geliyorum.
Saatine kadar bir saatine kadar.
Bakayım.
Saat, iki saati iki dolar, üç saat üç dolar, dört saat dört dolar.
Ben sınırsız açtırıyorum. Abi sınırsız aç. Masa on iki.
Ana sınırsız yok, sınırsız yok.
Ben de istiyorum.
on saat var.
on sekiz saat aç.
Ana tamamdır, açıyorum lan, ilk önce parayı verin.
Verdim verdim.
Dur ben de alayım şöyle arkadaşlar. on sekiz saat aldım güzel. on sekiz saat oynayalım.
Aşkım Minecraft'a gir, Minecraft'a gir, ev yapalım.
Hop ben kol şöyle koltuğa oturayım arkadaşlar.
Tamam geldim.
Hop abi Minecraft'ta açayım bir yere tak ya.
Geldim geldim.
Tamam tamam, hadi dünya kuruyorum, dünyaya katılın.
Aa bir tane daha Mahmut geldi.
Vurun vurun. Heh.
Şey, baydoktor nokta T V'den modları indirin.
Tamam indiriyorum. İndirelim. Tamam. Bunları hallettik. Ya abi bunlar İnterneti çok... Bu ne ya abi? İnternet çok kötü.
Kötü ama olsun ya, landan bağlanıyoruz zaten, kasmaz.
Ya ben sevmedim, ben iniyorum, bana ne ya? Allah Allah.
Ya bunlar benim başıma niye geldi?
Ana la Mahmudiye ne yapıyor?
Lan yürü gidin lan buradan.
Size ne?
Çıkın lan dışarı.
Ya aşkım.
Abi ben...
Gidek ya, bu Mahmutlar beni yiyecek ha.
Ben onları şimdi yiyeceğim. Gel lan buraya. He? Akıllı olacaksınız lan, sen öldün, gel lan buraya.
Aa, bu ne?
Öldürdü.
Abi satılık dükkan var lan.
La koş koş, abin katil oluyor, neredesin?
Lan.
He?
Dur. Dur lan dur.
He?
Lan dur dur.
Çekil lan.
Lan dur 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 abi dur. Abi dur sakin ol.
Çekil lan.
Lan dur.
Lan çekil lan. Gel lan buraya. Lan çekilsene oğlum.
Lan dur dur.
Öldüreceğim onu, çekil lan. Vallahi seni öldürürüm sakın.
Ya öldür.
Parayla döverim seni, çekil.
Aşkım ya bu bana bakıyor.
Lan dur.
Aha öldürdüm onu da. Ne oldu lan he?
Arkadaşlar.
Sen mi kaldın bir tek? Gel lan buraya, seni de öldüreceğim lan.
Lan yeter yeter, gelin gelin. Neyse bana ne ya, kavga etsinler valla. Gel Meleş abla gel.
Ben de götür, ben de götür.
Ee, bir daha birine laf atarken üç kez düşün. Aha bunu da öldürdüm.
Burada baksana Meleş abla, burada satılık şey var, dükkan var.
Gel bakayım. Aa, burada o zaman dükkan açalım.
Paramız yok.
Yo, bende var.
Bende var.
O kadar para yeter mi sence? Ne kadar isteyecekler bilir misiniz?
Dur bakayım ne kadar istiyor.
Yandaki mi de şu satıyor herhalde, bak şu morlu.
Merhaba dostum, kolay gelsin. Ne kadar satıyorsun bu dükkanı?
on beş bin dolar.
on beş bin dolar mı? Arkanıza bakmadan kaçın.
<laughs> Abi hadi kalacak yer bulak.
<laughs> Bu büyük binalar ne?
Şuraya girelim gelin.
Ne la? <gasps> Oo, garaj var burada.
Aa, ben almadınız.
Burada ne var? Oo.
Oo,
Araba, araba, araba. Bir kere süreyim la.
benim.
Abi bizim değil, bizim değil.
Benim. Ne yapıyorsun? Aşkım.
Uuu, tut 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 tut.
Bırak bırak araba bizim değil.
Ay, goleme vurdun goleme.
Abi abi bizim değil.
Tamam ya, Allah Allah, alt tarafı araba sürdüm, geri yerine koyacağım.
Koş koş.
Burada da var. Lamborghini mi bu? Yo. Mustang mi? Yo. Bu ne?
Ferrari'ye benziyor.
Ferrari değil la.
Arabayı geri yerine koydum ha.
Bu ne lan? Tamam.
Aşkım bu ne?
Çekilin bakayım, geliyorum. Hangi arabayı diyorsunuz?
Oo bagajı bayağı genişmiş.
Çık bakayım bir. Oğlum bu arabayı nasıl bilmiyorsunuz ya?
Bu ne?
Mustang mi?
R X yedi bu, R X yedi.
Oo güzel araba.
Motora bak.
Oy sese bak. Arkadaşlar keşke böyle bir arabam olsa.
Çık bakayım. Kaputu ört, kaputu.
Aa, bagajı açıp gidiyor.
Bagajına çıktı lan.
Lan çekilin. Ya al işte, garajı kırdık. Allah kaçın. Bizi köyde tutmayacaklar. Sıkıştım.
Çocuklar, hırsız var.
Kaçın. Allah kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Koşun.
Anladılar galiba.
Yakalayın, yakalayın.
Yo yo yakalamayın.
Allah kaçın.
Kaçın.
Abi süresi bitti. Abi süresi bitti. Kaçın.
Lan kaçın.
Kaçın kaçın.
Normal halimize döndük. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Gelin lan gelin. Ağzını burnunu kıracağım abi senin de ya. Kaç tane köy öldürdün.
Sus ya, alt tarafı araba denedik.
Tamam ya. Koş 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 koş.
Ha.